Türkiye'de yaşayan yüz binlerce Tatar vardır. Benim ana tarafımdan adım Rüstem. Rüstem. on dört yaşına kadar beni Rüstem diye çağırmışlar. Aynı zamanda yine ana tarafından anamın kuzeni olan bir sülaleye de Tatarlar derler. Hala köyde benim kuzenlerim Tatarlar diye bir sülale vardır. Onlar bizim kuzenlerimizdir. Onun için böyle bir akrabalık bağımız da var. Onu da burada söylemek istiyorum. Tataristan ve özellikle değerli Cumhurbaşkanı Minnihanov, Türkiye'nin Rusya Federasyonu'yla olan şu andaki o büyük iş, işbirliği ve hakikaten şu anda Türkiye'nin en büyük ticari ortağı olan Rusya Federasyonu'yla bu ilişkilerimizin gelişmesinde de çok önemli bir rol oynamıştır. Türkiye ile Rusya arasında pozitif ilişkileri gerçekleştirme anlamında çok önemli bir görev yerine getirmiştir. Ve Tataristan'ın Türkiye'de tanıtılması, Tataristan'a karşı Türkiye'de o pozitif imajın oluşması için devamlı olarak Türkiye'ye her geldiğinde akıllı bir tüccar gibi, akıllı bir iş adamı gibi Tataristan'ı Türkiye'de pazarlamıştır. Türkiye'ye tanıtmıştır ve bunda da çok başarılı olmuştur. Onun için bugün Rusya Federasyonu'na baktığımız zaman Türk yatırımcıları, Türk sanayicileri Tataristan'a çok ayrı bir özel ilgi gösteriyorlar. Çünkü biraz önce gördüğüm kadarıyla da burada yatırım yapan her Türk şirketinin Cumhurbaşkanıyla, değerli bakanlarla çok özel bir dostluk bağı da kurulmuş durumda. Her biriyle özel bir şekilde de ilgileniyor ve onların yaptıkları işleri de çok güzel bir şekilde takip ediyor. Ve önümüzdeki dönemde Türkiye şu anda Rusya ile olan ticaret hacmi otuz iki buçuk otuz üç milyar dolar seviyesinde. Yani Türkiye'nin birinci sıradaki ticari ortağı. En son Rusya Federasyonu Başkanı ile Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'nın başkanlığında gerçekleştirilen Ankara'daki yüksek düzeyli stratejik işbirliği toplantısı, yani Ortak Bakanlar Kurulu toplantısının da içinde olduğu o toplantı sırasında da tekraren dile getirildiği gibi çok kısa bir sürede Türkiye ile Rusya Federasyonu arasındaki ticaret hacminin hedefi yüz milyar dolardır. Yani şu andaki hacminin üç katına çıkarmaktır. Böyle bir imkan var mıdır? Böyle bir e, ticaret hacmi gerçekleştirme imkanı var mıdır? Vardır. Hem de çok kolay bir şekilde vardır.
Çünkü Türkiye ile Rusya Federasyonu, özellikle Tataristan, birbirini çok üst düzeyde tamamlayıcı özelliklere sahiptir. Türkiye'nin sahip olmadığı birçok özelliği ve imkana sahip olan coğrafya Tataristan'dır. Diğer taraftan Tataristan içinde ve genel anlamda da Rusya Federasyonu içinde Tataristan'ın ve Rusya Federasyonu'nun sahip olmadığı birçok özelliği de Türkiye sahiptir. Birbirini tamamlayıcı özelliklerinden dolayı gelecek, gelecekteki büyük ticari ortaklık, ekonomik ortaklık ve işbirliği Türkiye ile Rusya Federasyonu, Türkiye ile Tataristan arasında olacaktır.
Time code yani dördüncü dakikada diyor ama bir şey bilemiyorum.
Çünkü akıl bunu diyor.
Yani şey yapmadık, hesaplamadık.
Gelecek bunu diyor. Karşılıklı menfaatler bunu söylüyor. Buradaki iş dünyası temsilcilerimizin bunu hiç unutmamalarını ben özellikle tavsiye ediyorum. Gelecekle ilgili bir planınız varsa, gelecekle ilgili bir yatırım hedefiniz varsa bu özelliği hiç unutmayın. Türkiye ile Rus-, Rusya, Türkiye ile Tataristan birbirini tamamlayıcı özellikleri anlamında dünyada belki çok nadir bulunan özelliklere sahiptir. Hele hele değerli Cumhurbaşkanımız Minnihanov'un da katıldığı en son Ankara zirvesinde ortak bir anlaşma imzalandı ve ortak bir talimat alındı. Bu da Türkiye ile Rusya arasındaki serbest ticaret anlaşmasının görüşmelerinin başlaması ve en kısa sürede tamamlanması. Böyle bir hedef var. Türkiye ile Rusya Federasyonu arasındaki serbest ticaret anlaşması veyahut da tercihli ticaret anlaşması imzaladığında, imzalandığında gelecekte ticaret, ortak ticaret ve yatırımlar tahmin edemediğiniz kadar hızlı artacaktır. Ben size örnek olsun diye bir rakam söyleyeyim. Türkiye ile İran tercihli ticaret anlaşması imzaladı iki bin on dört yılında ve bir Ocak iki bin on beş itibariyle yürürlüğe girdi. O yürürlüğe girdikten sonra ne oldu biliyor musunuz?
Bitti mi?
İlk iki ayda Ocak ve Şubat ayında Türkiye ile İran arasındaki karşılıklı ticaretin yüzde kırk iki oranında arttığını gördük. Geçen iki bin on dört yılının ilk iki ayına göre iki bin on beş yılının ilk iki ayındaki rakamlardan bahsediyorum. Biz Rusya'yı bu şekilde görüyoruz. Ve gelecekle ilgili planlarınızı yaparken herkes bunu böyle yapmasında ben çok önem arz ediyorum. Burada çok iyi bir ortam, çok iyi bir karşılama ve Türk iş adamlarına Sayın Minnihanov'un her türlü desteği verdiğini görüyorum.
Ve bu desteğin artarak daha verimli bir şekilde gerçekleşmesi için de ortak işbirliğimizi Ekonomi Bakanlığı olarak da Türk iş adamlarının beklentilerinin ne olduğunun kendilerine aktarılmasıyla ilgili biz de elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Ve ben bunun için hürmet, hürmetke layık Prezident Mihanov'a küp küp rahmet diyorum. Sayın Cumhurbaşkanı, öyle diyorum zaten, bir, bir gün beraber geçirsek akşama tercümana ihtiyacımız kalmaz. Çünkü ortak kelimeler, aslında bütün kelimelerimiz ortak. Ama söyleyiş tarzıyla, seslemesiyle biraz farklı olduğu için biraz zorlanıyoruz. İnşallah çok daha e, sık gelip gidersek aramızda çok kısa bir sürede tercümanlara ihtiyaç kalmayacak. Tercümanlara bir şey söylemiyorum tabii de ihtiyaç kalmamasının güzelliğini söylüyorum. Rusya Federasyonu'yla iki bin on dört yılındaki ticaret hacmimiz bir önceki yıla göre yüzde iki nokta dört oranında düştü. iki bin on dört yılında, yani iki bin on üç yılına göre, e, ticaretimiz iki bin on dört yılı sonu itibariyle yüzde iki nokta dört oranında düştü. Ama bu dönemde, yani geçtiğimiz şu iki, iki buçuk aylık dönemde iki bin on dört yılına göre çok daha fazla şekilde aramızdaki dış ticaret hacmi düştü. yüzde on beş ortalamada yüzde on beş oranında bir düşme yaşıyoruz. Ben bunun geçici olduğuna inanıyorum. Geçicidir zaten. İnanıyorum değil, biliyorum. Bu geçicidir. Sadece ertelenen bir ticaret vardır. İptal edilen bir ticaret yoktur. Ertelenen. Bu ertelenen ticaret geri gelirken çok daha fazlasıyla gelecek. Ve inşallah biz bu dönemi bir fırsat olarak değerlendirerek bundan sonra Türkiye ile Rusya arasındaki ticaretin çok daha artan bir şekilde devamını sağlayacağız. Şimdi Türkiye Ekonomi Bakanlığı Bakan Yardımcısıyla Rusya Ekonomi Bakanlığı Bakan Yardımcısı diğer bütün bakanlıkları ilgilendiren üst düzey memurlarla her ay toplantı yapıyorlar. Amaç Türkiye ile Rusya arasındaki ticaretin önündeki tüm engelleri kaldırmak. Ve biz Rusya Ekonomi Bakanı ile Rusya Federasyonu Ekonomi Bakanı Ulukayev'le de sık sık görüşüyoruz. Telefonla devamlı trafiğimiz var ve almış olduğumuz kararla da üç ayda bir karşılıklı görüşmelerimiz var. Şimdi Nisan'da, Nisan'ın yirmileri gibi inşallah büyük bir heyetle, Rusya Federasyonu'ndan çok büyük bir heyetle Türk iş dünyası temsilcileri ve Rusya iş dünyası temsilcileri bir araya gelecekler. Bir gün boyunca aralarında problemleri, yani sorunları tespit edecekler.
Biz de o günün sonunda Rusya Ekonomi Bakanı ile Türkiye Ekonomi Bakanı olarak veya diğer tüm bakanlıkların üst düzey müsteşarlarıyla beraber oturacağız. O gündemdeki tüm problemlerin çözümüyle ilgili de çok önemli adımlar atacağız. Zaten şu anda biraz önce dediğim gibi o serbest ticaret anlaşması görüşmeleri resmi olarak devam ediyor. Bu problemleri de çözdükten sonra ben şu andaki ticaretteki gerilemeyi çok geçici görüyorum. Ve şu anda şu anda Rusya'nın yaşamış olduğu ekonomiyle ilgili bu gelişmeleri, negatif gelişmeleri ben daha yüksek ve daha ileriye zıplamak için biraz böyle geri çekilmek olarak görüyorum. Hani vardır ya sporda ileri atlamak için biraz geri çekilirsiniz. Bunu ben bir geri çekilme olarak görüyorum. Çünkü bu zengin coğrafya, bu büyük coğrafya ve kadim e, devletler ben öyle kolay kolay e, ufak dalgalanmalardan etkilenmez. O şekilde yorumluyorum bunu. Türkiye-Tataristan ticari ilişkilerinden de eminim Sayın Cumhurbaşkanımız Minnihanov da ben de memnun değilim. Evet, burada çok, çok Türk yatırımları var. Türk iş adamları buraya çok yatırıma geliyorlar. Ama aramızdaki ticaret hacmi, yani beş yüz milyon dolarlık bir ticaret hacmi bize yakışmıyor. Biraz önce gördüm. Çok büyük bir ticaret hacminin olduğu bu e, Tataristan'da Türk yatırımlarının toplam yatırımlar içindeki payı yüzde yirmi beşin üzerinde, yüzde otuzlar civarında. Öyleyse ben burada Tatar, Tataristan iş adamları ve Türk iş adamlarına, temsilcilerine bir an önce Tataristan'ın ve Tataristan'ın ticaret hacminin yüzde otuzu Türkiye ile yapılmalı. Ana referans bu. Yani bu gerçekleştirilirse başarı değil. Bu standartı tutturmak. Başarı bunun üzerine çıkmakta var. Bunu gerçekleştirmek için de biz inşallah çok daha detaylı çalışacağız. Yani ürün ürün, şirket şirket, detaylı bir şekilde bununla ilgili biz Türkiye'de Ekonomi Bakanlığı'nda döner dönmez arkadaşlarımızla çok detaylı bir çalışma ekibi kuracağız. Tataristan'a özellikle bir masada bir inceleyeceğiz. Yatırım imkanları ve ticaret imkanları olarak değerlendireceğiz. Biz Tataristan'daki dostlarımıza Türkiye'yi bekliyoruz. Türkiye'ye gelin. Türkiye'yi tanıyın, görün. Yani turizm olarak, turist, e, turizm etkinlikleri olarak Türkiye dünyanın en güzel ülkesidir. Gelmeyenler için söylüyorum. Gelenler zaten biliyorlar. Ve biz bunu gerçekleştirmek için de yine Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti olarak Tataristan'dan kalkıp da Türkiye'ye gelen her uçağa Türkiye'ye geldin diye nakdi destek veriyoruz.
Her uçağa altı bin dolar. Yani Türkiye'ye gelmeyi son derece ucuz hale getiriyoruz. Ve talep çok olursa Tataristan'da hiç merak etmeyin, burada yeterince uçağın da Türkiye'ye kalkacağını, gideceğini biz biliyoruz. Biz beraber olmamız lazım. Ve bu beraberliğimiz de sizlerin dediği gibi biz birge bulsak, biz buldurabız diyoruz. Gördüğün gibi gittikçe Tatarcam gelişiyor. Son bölümünü tamamen Tatarca yapacağım konuşmamı. Biz birbirimizi en iyi anlayan iki topluluğuz. Ve biz inşallah yatırım ilişkilerinde de Tataristan, Rusya'nın, Rusya Federasyonu'nun gelecekte en büyük gelişmeleri vaat eden coğrafyası olarak görünecek. Her alanda. Aklınıza gelebilen her alanda. Eğitimde, bilimde, teknolojide, yani <clears throat> bilişim I T teknolojilerinde, sanayide, tarımda, seracılıkta, teknik tarımda, savunma sanayinde, petrokimyada, bütün bu alanların tamamında Türkiye en büyük işbirliği yapabilecek ülke olarak görünüyor. Hem ortak yatırım hem birlikte Türkiye'nin ihtiyaçlarının görülmesi anlamında söylüyorum. Artı ben Türk üniversiteleri içinde Tataristan'ı bir fırsat olarak görüyorum.
Kayıtta kalkacağım. Niye böyle değişik ses çıkmadı mı?
Burada eğitim ve bilim kadim bir geleneğe sahip. Bin yıllık, binlerce yıllık geleneğe sahip. Üniversiteleri, bilim, bilim insanları hakeza öyle büyük bir derinliğe sahip. Eğer Rusya Federasyonu bu coğrafya bizim için önemliyse, Türk üniversiteleri de Tataristan vasıtasıyla, Tataristan'da üs kurarak buradaki işbirlikleriyle Rusça dahil olmak üzere buradaki kardeş topluluklarla ileride doğacak olan ilişkilerimizi bu vasıtayla da geliştirebilirler diye düşünüyorum. Ve müteahhitlikte de gördüğüm kadarıyla muhteşem bir şehir ortaya çıkmış. Hem kadim, eski tarihi anlamda Tataristan, Kazan çok büyük bir zenginliğe sahip. Bir de diğer taraftan baktığımız zaman da çağı yakalama anlamında, teknoloji anlamında da hakikaten övünseniz, ne kadar övünseniz azdır. Birçok Batı dünyasındaki ülkelerdeki olmayan spor, kültür, bütün bu alanlarda gerek ev, konut anlamında yüksek kaliteye sahip bir Tataristan ve bir Kazan var. Buradan, burada eminim Türk firmaları da önemli rol oynamıştır. Ama Türk müteahhitlik sektörü Çin'den sonra ikinci sırada. Ve bu Türk Kazakistan'ın, Tataristan'ın, Kazan'ın gerek Universiad'dan sonra gelecek olan bu iki bin on sekiz olimpiyatları, spor oyunlarında gereken her türlü teknik anlamda desteği vermeye, vermeye hazırdır diye düşünüyorum. Akılın ve tarihin ve coğrafyanın bize gösterdiği Türkiye'nin ve Tataristan'ın bir araya gelmesi, işbirliğini artırmasıdır. Ben bu artırmada en büyük etkenin iki ülkenin siyasetçilerinin ve devlet adamlarının arasındaki dostluk ilişkileri olduğuna inanıyorum. Değerli Cumhurbaşkanı Minnihanov'un Türkiye'de Cumhurbaşkanımızla, Başbakanımızla ve bütün bakanlarla, ki geldiğimde kendisine bütün bakanlarımızın her birinin tek tek ayrı ayrı selamlarını getirdim. Cumhurbaşkanımızın selamını getirdim. Başbakanımızın selamını getirdim kendisine. Bu son derece önemli aramızdaki bu ilişki için. İnşallah bundan sonra Tataristan ve Türkiye çok daha yeni ve güzel adımları birlikte atacaktır. Biz buldurabız, sizlere küp küp rahmet olsun diyor.